Livia Drusilla'nın hikayesi, Roma İmparatorluğu'nun en güçlü kadınlarından birinin karmaşık ve etkileyici yaşam yolculuğunu anlatır. Augustus'un eşi olarak onun yanında durarak ve zaman zaman gölgede kalarak imparatorluğun şekillenmesinde önemli bir rol oynadı. Livia, güç ve nüfuzun sadece erkeklerin tekelinde olmadığını gösteren bir simge haline geldi. Onun oğlu Tiberius'un tahta çıkışında oynadığı rol ve politik manevraları, onun sadece bir imparatoriçe olarak değil, aynı zamanda bir anne, stratejist ve devlet adamı olarak da öne çıkarır. Livia Drusilla, Roma İmparatorluğu'nun ilk yıllarında önemli bir figürdü ve İmparator Augustus'un eşi olarak tarihe geçti. Milattan önce elli dokuz yılında doğan Livia, Marcus Livius Drusus Claudianus ve Alfidia'nın kızı olarak Roma'nın ileri gelen ailelerinden birine mensuptu. Genç yaşta kuzeni Tiberius Claudius Nero ile evlendirildi ve bu evlilikten geleceğin imparatoru Tiberius ve oğlu Drusus adında iki oğlu oldu. Livia'nın hayatı milattan önce otuz sekiz yılında, daha sonra Augustus olarak bilinecek Octavianus ile evlenmesiyle büyük bir dönüşüm yaşadı. Bu evlilik onu Roma'nın en güçlü kadını yaptı ve imparatorluk politikaları üzerinde derin bir etki bıraktı. Augustus'un danışmanı olarak görev yapan Livia, devlet işlerinde önemli bir rol oynadı ve oğlu Tiberius'un imparator olmasını sağlamak için birçok rakibinin ölümüne neden olduğu iddia ediliyor. Augustus'un ölümünden sonra Livia, oğlu Tiberius'un imparatorluk döneminde de etkisini sürdürdü. Milattan sonra yirmi dokuz yılında ölümüne kadar Roma'nın siyasi sahnesinde aktif bir figür olarak kaldı ve ölümünden sonra torunu Claudius tarafından tanrılaştırıldı. Livia aynı zamanda İmparator Claudius'un büyükannesi, Caligula'nın büyük büyükannesi ve İmparator Nero'nun büyük büyük büyükannesi olarak Julio Claudian hanedanının devamında da önemli bir yere sahipti. Livia'nın mirası sadece Roma tarihinde değil, aynı zamanda edebiyat ve popüler kültürde de uzun süre yaşamaya devam etmiştir. Onun güçlü bir liderin gölgesinde yaşayan ve sessizce ona danışmanlık yapan büyük kadınlardan biri olarak tarihteki yerini koruduğu söylenebilir. Roma tarihinin belki de en önemli bölümü, mutlak hakimiyet kurduğu uzun hükümdarlık dönemi süresince Roma'yı değiştiren ve sonraki bin yıl boyunca Avrupa tarihinin yönünü belirleyen Augustus yönetimindeki imparatorluğun kurulmasıdır. Augustus'un yanında ve birçoklarına göre de tahtın arkasında Roma tarihinin en güçlü kadını olan karısı Livia Drusilla vardı. Livia, Roma gemisinin dümenini elli yıldan fazla bir süre elinde tutarak iki imparatorun hükümdarlığını paylaşmış ve yönlendirmiştir. Ayrıca oğlunun tahta geçmesini sağlamanın acımasız dürtüsüyle kendi ailesinden en az on kişinin ölümünü planlamakla, hatta gerçekleştirmekle suçlanmaktadır. Livia'nın politik kariyeri milattan önce Octavian'la evlendiğinde başlamıştır.
O zamanlar evli olduğu kocasından olan oğluna hamileliğinin son aylarında bulunması ve aynı zamanda Octavian'ın karısının da hamile olması gerçeği o dönemde en küçük bir skandal bile yaratmamıştır. Livia'nın sonraki uzun yıllar boyunca devlet yönetiminde egemen olduğu dönemdeki ayırıcı özelliklerin geleneksel dürüstlük ve anaç bir alçak gönüllülük olduğu düşünüldüğünde bu durum özellikle büyük bir ironi taşımaktadır. Livia ile Octavian'ın birlikteliklerinin uzun süreli başarısı birbirlerine aşık olarak evlendikleri izlenimini vermektedir. Ama bazı uzmanlar bu ilişkinin en başta politik bir birliktelik olduğunu öne sürüyor. Livia ve o zamanki ailesi önceki yıllarda meydana gelen iç savaşta yanlış tarafı destekledikleri için Octavian onlara karşı bir tehlike oluşturuyordu. Octavian da Livia'nın aristokratik ailesinin sağlayacağı desteğe de ihtiyaç duyuyordu. Octavian milattan önce yirmi yedi yılında Augustus adını alarak mutlak hakimiyete doğru yükselirken Livia ile birlikte devleti çift olarak yönetmeye ve özellikle de Livia'nın görüntüsünde geleneksel kadın değerlerinin bir örneğini oluşturmaya çalışıyorlardı. Annelik, evlilik ve kadınlık ruhuyla ilişkilendiriliyor, her zaman geleneksel saç şekliyle, pek az mücevherle ve üstünde anaç bir giysi olan stolayla tasvir ediliyordu. Augustus giysilerinin kumaşlarını karısının dokumasıyla övünüyordu. Tarihteki en güçlü çifti oluşturdukları Augustus hükümdarlığı süresince aynı mütevazı evde birlikte yaşadılar. Bütün bunların oluşturulmasında Livia'nın da en az Augustus kadar rol oynamış olması muhtemeldir. Aynı zamanda Livia'nın Romalı bir kadın için olağan dışı olan resmi güce sahip olmasını da birlikte sağlamışlardır. Livia'ya devletin resmi koruması altında bir dokunulmazlık sağlanmış ve kendi parasını kontrol etme imkanı tanınmıştır. Sonunda son derece zenginleşmiştir. Ayrıca onurlandırılarak resmi görevlere getirilmiş ve emrine resmi binalar verilmiştir. Bunu yapabilen ilk kadındır. Elçileri ve müşterileri kabul etmesi de imparatorluğun yönetiminde resmen yer aldığı anlamına gelmektedir. Augustus otoritesine saygıdan dolayı Princeps yani hükümdar olarak anılıyordu. O karısı Livia'dan Princeps Femina yani kadın hükümdar olarak söz etmektedir. Her şeyden önce Livia Augustus'un danışmanı ve güvenilir yandaşıydı. Ülke dışına çıktığı zamanlarda da şahsi mührünü onun ellerine bırakıyordu. Yokluğunda Livia Roma'nın hükümdarıydı. Akıllı rehberliği ve dikkatli diplomasisi Augustus'un yüzyıllardır yerleşmiş olan geleneklere ve gruplaşmaları yenmesine, yeni bir yönetim sistemi gelmesine ve Roma hegemonyasını daha da genişlemesine yardımcı olmuştur. Livia ile ortak çocukları olmadığı için tahtın kime kalacağı Augustus'u çok fazla endişelendiriyordu. Gönlü ilk evliliğinden olan kızı Julia'nın varis ilan ettiği çocuklardan ve onlardan üreyecek olan soydan yanaydı. Ama onlar da hastalık ya da belirlenemeyen nedenlerden dolayı ölüyorlardı.
Livia'nın bu ölümlerden sorumlu olduğuna dair hiçbir kanıt bulunamamasına rağmen sürekli onun tahta geçmesinden kendisinin sorumlu olduğunu hatırlatarak Tiberius'un taç giymesini sağlamakta önemli bir rolü olduğunu da gizlemiyordu. Muhtemelen bir ajan şebekesi ve kariyerlerini onun egemenliğine borçlu olan birçok adamı vardı. Bu adamlar daha sonra birinci yüzyıl sonlarındaki çalkantılı Roma tarihinde entrika ve cinayet konularında ne kadar yetenekli olduklarını ortaya koyacaklardı. Daha sonra deli imparator olarak ün kazanan torunu Caligula, sözde ona entrikaları ve komplolarıyla ünlü efsanevi Yunanlı'ya atfen Ulysses Stolatus, yani etekli Ulysses demekteydi. Augustus'un son yıllarında Livia sürekli olarak Tiberius'u varis ilan etmesi için baskı yapıyordu. Daha sonra çok benimsediği adayı torunu olan Postumus, muhtemelen Livia tarafından düzenlenmiş bir tecavüzle suçlanarak küçük bir adaya sürgün edilmişti. Robert Graves'in Ben Claudius adlı kitabında Livia bir Vesta rahibesini kendisine Augustus'un değiştirilmiş vasiyetnamesini göndermesi için kandırıyor ve Postumus'u affederek yeniden varis ilan edeceğini öğrenince de bu niyetini gerçekleştirmesine fırsat vermemek için kocasını zehirler. Bu vasiyetname örtbas edilir ve Postumus'la bu olaydan haberi olan herkes öldürülür ve sonunda da Tiberius imparator olur. Bu çarpıcı hikayenin geniş bir hayal gücünün ürünü olup olmadığı asla bilinmeyecektir. Ama Tiberius'un tahta geçmesinden sonra annesiyle birlikte ülkeyi sanal bir ortak hükümdarlıkla yönetmişlerdir. Tiberius annesinin sözünden hiçbir zaman çıkmamaya çalışmış ve senatonun onu onurlandırmasını sağlamıştır. Örneğin annesi aleyhinde konuşmak vatan hainliği sayılmaktadır. Augustus'un daha önce tahtı bırakmayı düşündüğü, imparatorluk tahtında hak sahibi olan torunu Tiberius'un rakibi Germanicus o dönemde popülerlik kazanmaya başladığında anne ve oğlu alarma geçmişlerdi. Germanicus derhal gizemli ve zamansız bir ölümle karşılaştı. Livia ya da Tiberius'un bu ölümden sorumlu olduklarına dair hiçbir kanıt bulunamamasına rağmen memnuniyet duydukları çok açıktı. Sonunda Livia'nın omuzunun üstündeki elinin ağırlığı Tiberius'a yük olmaya başladı ve Capri'ye taşınıp bir daha asla Roma'ya dönmedi. Ayrıca annesinin birçok ayrıcalığını elinden aldı ve Livia milattan sonra yirmi dokuz yılında seksen altı yaşında öldüğünde de annesine verilen onurları veto ederek cenazesine katılmayı reddetti. Daha sonra torunu Claudius tahta oturana kadar da Livia ilahlaştırılmadı. Bu Claudius'un yönetiminde olacaktı. Gücüyle erdemlerinin olağanüstü birleşmesinden rahatsızlık duyan Roma tarihçilerinin sonraki yıllarda önüne verdiği zarara rağmen Livia hem yaşamı boyunca hem de öldükten sonra popüler ve saygın biri oldu. Roma İmparatorluğu'nun kurulmasında ve güçlenmesinde yüzyıllar boyunca hatırlanmasına neden olacak önemli bir rol oynamıştı. Bundan da dikkat çekici başka bir nokta da şoven bir toplumun kendisine getirdiği sınırlamalar yüzünden bunları sahne arkasından yapmak zorunda kalmış olmasıdır.
Livia'nın ölümünden sonra tanrılaştırılması onun Roma tarihindeki önemini ve etkisini pekiştirdi. Ancak onun mirası sadece tarihi kayıtlarda değil, aynı zamanda edebiyat, sanat ve popüler kültürde de yaşamaya devam etmekte. Livia Drusilla'nın hikayesi tarihin tozlu sayfalarından çıkarak bugün bile bize liderlik, zeka ve direncin ne anlama geldiğini öğretmeye devam ediyor.